Az sonra yapacağımız müdahale diğerlerinden biraz farklı. Şöyle ki daha önce epey çok batın içi ameliyat geçirdiği için karın içinde bağırsak yapışıklıkları çok olan bir hastamızın hidrosalpinx adını verdiğimiz içi su dolu olan bir sol tüpü var. Tüp bebek tedavisinde transfer sonra transfer için bu sıvıların gebe kalma şansını yüzde elli azalttığını biliyoruz. O yüzden bu kez biz alışılmışın dışında histeroskopik bir yaklaşımda bulunacağız ve histeroskopik olarak tüp ağzını yakacağız ve bu şekilde o sıvıların rahim içerisine girmesine engel olmaya çalışacağız.